Yeah. Hala aklımdasın ve lakin çıkmalısın. Gel ay darılsın, canım var almalısın. İçimden akmalısın, zehirsin. Bulduğum en güzel ölüm yolu sen olabilirsin. Yanımda kalmalısın, sözünde vardı hem de. Gözüm mü döndü nehre, aşk kurudu çoktan hem de. Ölmeliyim dedim bir yanım dedi ki ölme. Öl ama neler başardığını bir gör de. Senle kalır hiçbir yanım yok. Zararsın sana verecek hiç canım yok. Bir nefeslik canım var alma, hayat boş. Biliyorum da dolar biz biz olunca. Hayat oyuncak oynamayalım boşuna. İstediğimi bil seni nefes kadar yakında. Zaman bir hızla alır çocukluğunu bir anda. Gel benimle çocuk kalalım bir ömür boyunca. Tükendi anılar, direndim acıya. Tutuştum yanarak uçuştu anılar. Dikenli hem uzak, yoruldum eli uzat. Koşarken sonuma yapıştın soluma. Hala aklımdasın ve lakin çıkmalısın. Gel ay darılsın, canım var almalısın. İçimden akmalısın, zehirsin. Bulduğum en güzel ölüm yolu sen olabilirsin. Yanımda kalmalısın, sözünde vardı hem de. Gözüm mü döndü nehre, aşk kurudu çoktan hem de. Ölmeliyim dedim bir yanım dedi ki ölme. Öl ama neler başardığını bir gör de. Senle kalır hiçbir yanım yok. Zararsın sana verecek hiç canım yok. Bir nefeslik canım var alma, hayat boş. Biliyorum da dolar biz biz olunca. Hayat oyuncak oynamayalım boşuna. İstediğimi bil seni nefes kadar yakında. Zaman bir hızla alır çocukluğunu bir anda. Gel benimle çocuk kalalım bir ömür boyunca. Tükendi anılar, direndim acıya. Tutuştum yanarak uçuştu anılar. Dikenli hem uzak, yoruldum eli uzat. Koşarken sonuma yapıştın soluma.